M C Tatlı Dünyası'ndan sütlaç tarifi. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere nişastasız anne sütlacı tarifiyle geldik. Dilerseniz hemen yapılışına geçelim. İlk olarak uygun bir tencereye bir su bardağı pirinç ve üç su bardağı sıcak su ekleyerek pirinci haşlamaya bırakalım. Pirinçlerimiz haşlanıp yumuşadıktan sonra üzerine bir litre süt ekleyip orta ateşte kaynatalım. Kaynadıktan sonra bir on beş yirmi dakika kıvam almasını ve koyulaşmasını bekleyelim. Nişasta ve pirinç unu kullanmadan kendiliğinden kıvam aldığını sizler de göreceksiniz. Sütlacımız yaklaşık on beş dakika kaynadı. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekleyelim ve beş dakika daha sütlacımızı kaynatıp ocağın altını kapatalım. Sütlacımız hazır. Şimdi hiç bekletmeden kase veya kuplarımıza paylaştıralım.
Oda sıcaklığına geldikten sonra dört beş saat buzdolabında dinlendirelim. Sütlacımızı yemeden önce üzerine tarçın serptik. Tarçın sütlaca çok yakışıyor. Sizlere de denemenizi tavsiye ederiz. Şimdi size kıvamını da gösterelim. Nişasta kullanmadan çok güzel bir kıvam aldığını sizler de görüyorsunuz. Bu sütlaç tarifimizi sizlerin de denemenizi tavsiye ederiz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.